Evet selam. Bugün ilk kasılması gereken mediumlar videomuz var. Toplam bakalım kaç tane ağaç medium varmış. on iki tane ağaç medium'umuz var. Ben size üç tanesini önereceğim. üçüncü sırada başlayacağız, sonra ikiye geçeceğiz. Sonrasında birinci sırada size ilk kasmanızı tavsiye ettiğim birinci olan tank olacak. Bu arada listede olmayan diğer tankların hepsini videonun en sonunda neden listeye almadığımı kendi fikirlerim olarak söyleyeceğim. İlk tankımıza geçmeden önce şöyle hemen bakalım neymiş ilk tankımız. M kırk sekiz Patton. M kırk sekiz Patton'a on bir nokta üçte ne olmuştu? Reaktif zırh sarf malzemesi eklenmişti. Dişli yağlar eklenmişti. Yükleme süremiz birazcık burada nerflenmişti diyelim. Sonra M kırk sekizimize gelelim ve ben M kırk sekizin size donanımlarını göstereyim. Ben M kırk sekizin donanımlarını hocam nasıl kullanıyorum? Aynen bu şekilde kullanıyorum. M kırk sekizin donanımları böyle. Sarf malzemelerine reaktif zırh eklendi evet, ama ben bunu çıkarmak ve yeni yeri, onun yerine hiç eklenmemiş gibi repair koymak istiyorum. Bu benim kendi tavsiyemdir. Gereçlere gelince ise burada dişli yağ, sonra kola, sonrasında da böyle büyük benzin kullandığımı görüyorsunuz. Ben M kırk sekiz Patton'ı böyle oynuyorum ve böyle tavsiye ediyorum diyorum ve hemen maçımıza geçelim. M kırk sekiz Patton neden bu sırada ve neden bu sırada üçüncü sırada, size ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi M kırk sekizimizin birçok özelliği aslında aynı kaldı. kırk sekiz basan bir medium tankımız var. Dişli yağ kullandığınızda elli ikiye kadar çıkan bir maksimum hızınız oluyor. Aslında hareketliliği, kıvraklılığı, maksimum hızına ulaşması gayet tatlı ama maksimum hızı birazcık sınırlı bir medium ve medium tanklarda daha çok böyle hareketliliğin birazcık daha ön planda olmasını istersiniz zırhtan ziyade diye ben, ben öyle düşünüyorum, öyle yorumluyorum. Bu kişiden kişiye göre değişir. Benim yorumlarımca bence medium dediğin abi birazcık daha böyle hareketli olması gerekiyor. Ben Patton'da o hareketliliği buluyorum evet, ama maksimum hızını yetersiz buluyorum. Ama maksimum hızının yetersiz olması evet kötü bir şey ama yanında kazandığı çok güzel bir şey var. Birincisi tankın topu inanılmaz dengeli. Hareket halinde çok güzel atışlar yapabiliyorsunuz. Full aim'de sizi çok fazla üzmez. Hatta böyle iki yüz elli üç yüz metre sonrasını böyle üzer. Ama üzer dediğimde sürekli yakın mesafedeki tankları sürekli vurabildiğiniz için vuramadığınız, normal olarak vuramadığınız tankları artık size böyle bir, e, gözünüze batırıyor, haberiniz olsun. Yoksa tankın topu kötü falan değil. Uzak mesafede gayet güzel atışlar yapabilirsiniz. Bundan herhangi bir çekingeniz olmasın. Burada bu atış tamamen benim hatam, tamamen benim projektör delemiyor olmamdan kaynaklı bu arada. Patton'ın topuyla hiçbir alakası yok. Tankın topu çok dengeli, dediğim gibi hareket halinde vurur, full aim'de vurur. Delişi fena değil. Heat mermisi olduğundan dolayı da yüksek delişlere ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda deliş arttırıcı kullanırsınız da ki pek tavsiye etmiyorum artık bu alfalara iyice düştükten sonra. Ee, pek fazla tavsiye etmesem de yine de kullanırsınız, asla sırıtmaz. Çok da güzel böyle deliş arttırıcılı bir heat mermiyle oyununuzu rahatça oynayabilirsiniz. Tankın aynı zamanda gövde üst zırhında pek fazla bir şey olmasa da böyle tankın paletleri daha kalın bir paletlere sahip olduğundan dolayı da bakın bu hareket halinde nasıl rahat atış ettiğimi görüyorsunuz bu arada.
Paletleri kalın olduğu için ve aynı zamanda tankın gövdesi yerden birazcık yukarıda olduğu için sizi yandan e, ateş eden tanklar rakipleriniz sizi çok kolay vuramıyorlar. Ve aynı zamanda tankın da böyle ön üstünün üst tarafında, böyle ön üst tarafını birazcık daha üst tarafına doğru geldiğinizde bazen azıcık daha sektirebiliyorsunuz ama asıl olayı bu tankın kule zırhı. Gerçekten M altmıştan net şekilde ayrılan çok güzel bir kule zırhı var. Kule zırhı olduğu için zaten en büyük esprisi bu zaten Patton'un şu an. on nokta üçte güzel bir, e, kule zırhı buff'ı almıştı ve bu buff gerçekten çok güzel şekilde artık işe yarıyor. Medium'lar sizi yanaklarınızdan çok rahat delemiyorlar ama hala delebiliyorlar. Şöyle maç bitmeden hemen durdurmak ve yaklaştırmak istiyorum. Deliş arttırıcı kullanmayan bir medium tank mesela yüz kırk diyelim. yüz kırk sadece sizin hocam kupalarınız tabi var, bunu unutmayın ama yanağınızın şöyle dip çok yakınlarından, şöyle çok dip yerlerinden delebiliyorken deliş arttırıcı kullanan mediumlar da birazcık daha açıyor. Deliş arttırıcı kullanan ağır tanklar ise şöyle görüyorlar. Bu Patton için bence hiç fena değil ve tank çok atık olduğu için, kulesi falan çok hızlı dönen bir tank olduğu için, ileri geri hızlanması iyi olan bir tank olduğundan dolayı da böyle hızlı geri çıklarla kafanızı sağa sola yapa yapa mermileri kolay şekilde dodge'layabiliyorsunuz diyelim. Böyle iyi bir maçta bize nasıl ka-, kredi bırakmış ona bakalım ve sonrasında takım skoruna bakalım. Benim Patton'ın üçüncü sıraya koyma sebebim buydu. ikinci sıradaki tank bence daha iyi bir tank. Biliyorum çok şaşıracaksınız ama neyse. Kanalın açıklamalar kısmında bulunan linkten Discord sunucumuza katılabilir. En son oyun haberlerinden haberdar olabilir. Her ay yaptığımız çekilişlere katılabilir. Videolarda cevapladığım sorular sorabilir. Tanklar hakkındaki donanım tavsiyelerimi ve daha fazlasını görebilir ya da sadece sohbet edebilirsin.
DAGLIFE bana tank almış.
İkinci sırada ben abi S T B biri koydum. Evet, Wargaming ağzına gözüne vurmuş olsa da ben burada S T B'yi ikinci sıraya koydum. Donanımlarını gösteriyorum. Önceden deliş arttırıcı kullanırdım ama artık D P M'ini çok büyük kaybettiği için burada sürgüye geçiyorum. Ve dağılım kullanıyorum. Bu klasiktir, S T B'nin topu pek isabetli değildir, sizi üzer. O yüzden dağılım kullanmakta fayda var. Diğer özelliklerimizi ben böyle kullanıyorum. Gereçlerimizde ekstra bir şey yok. Sarf malzememizde ekstra bir şey yok. O zaman şöyle gelelim beraber S T B'mize ne olmuş? on nokta, pardon, on bir nokta üçte bakalım. Yükleme süremiz çok sert bir nerf yedi. Yarım saniye kadar nerflenmişti bizim yükleme süremiz. Burada kafayı sağa sola çevirirkenki dağılımımız artmıştı. Mermi hızımız iyi yavaşlamıştı gerçekten. Güç ağırlık oranı nerflenmişti. Maksimum hızımız böyle üç kilometre bufflanmıştı. Altın mermi derişimiz ise iki yüz doksana düşmüştü olarak gözüküyor S T B için. Ben S T B'nin size replay'ini göstereyim. Sonrasında ise neden S T B'yi ikinci sıraya koyduğumu, neden Patton'dan daha iyi olduğunu düşündüğümü açıklayayım. S T B ikinci sırada çünkü Evet, çok sert nerfler yemiş olabilir ama tankı gerçekten benim gözüme dengelemişler. Bakın ben dediğim gibi bu tanklarla e, her videoya koyduğum tankla minimum yirmi beş maç falan attım. O yüzden zaten bu videoların hepsi, bu ilk kasılacak ağır tanklar, ilk kasılacak mediumlar, T D'ler, hafifler hepsi gelecek zaten. Ama bunların bir hafta daha erken atma şansım vardı ama tanklara iyice şans vermek, iyice oynamak istedim. Doğru bir şekilde yorumlamak istedim ve gerçekten ben S T B hakkında şu an söyleyeceklerimi minimum yirmi beş maça dayanarak söylüyorum. Abi tank dengeli olmuş. Tank zaten çok iyi bir tanktı S T B. Hani nerflenmesi zaten gerekiyordu. Bu oyunda çok güçlü kalıyordu. Evet, ne kadar kağıt üzerinde çok sert nerflenmiş gibi gözükse de abi S T B hala iyi bir tank. Ha, aslında böyle çok dengeli olmuş diyebilirim. Çünkü bariz çok güzel avantajları var. Birincisi top eğimi. on bir derece top eğimi ile seviye ondaki en yüksek top eğimine sahipsiniz. Aynı zamanda tankımızın gold mermisi de gold A P olduğu için bizim normal mermimizin alfası üç yüz otuz iken gold mermimizin alfası üç yüz yirmi. Yani çok böyle, e, gold atarken insan çekinmiyor. Evet, gold atmak sonuçta krediyi daha çok götürse de böyle mesela benim gibi oyuncuysanız krediye pek fazla ihtiyacınız yoksa veya, e, Daglife'ın kredi hakkındaki dört videosunun dördünü de izlediyseniz yorumları hatta sabitleyeyim, bakanlar merak edenler oradan bakabilir. Şimdi kartı koysam iki tanesini üç tanesini aynı anda koyamıyorum. Yorumlara sabitlerim. O videoların hepsini izlediyseniz burada önemli olan şeyin maçı kazanmak olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Ve S T B'de eğer sürekli gold mermi atıyorsanız da bunun alfanıza ve D P M'inize çok büyük bir etkisi olmadığını, çok böyle götürüsünün çok fazla olmadığını, e, büyük bir avantaj gerçekten bu. Ve dediğim gibi top eğimi on bir derece, aynı zamanda zırhlı bir kuleniz olmasa da tankımız şu açıdan mesela bir bakalım S T B'ye nasıl gözüküyor. S T B'miz çok fazla zırhlı bir kulesi olmamasına rağmen çok açılı bir kulesi zırhı var. Burada biraz yukarıdan bakıyorum ben şu an ama hayal edersiniz diyelim. Tankımızın bakın şurası yiyor. Bakın tam olarak şu noktadan ve şu an burası matlet ve buradan yiyorum. Gövdeyi saymıyorum. Hatta şöyle birazcık da yaklaştırayım isterseniz. Evet. Bakın şu noktadan rahatça yiyorum şu an bu pozisyonda ve şu noktadan bakın gö-, burada kulemizin kıvrımı var. Buradan rahatça yiyorum ama buradan sonrası çok eğimli olduğu için ve matletimden de yemediğim için burada rakibin birini delmesi kolay değil gerçekten. Evet, kupolamız var ve kupolamız aslında küçük değil ama tankımızın topu on bir derece eğildiği için siz tankınızı full top eğimine kullandığınızda rakibiniz kupolanızı çok az görüyor. Yine de vurulmayan bir kupolanız yok zaten, benim canlı yayınlarım falan biliyorsunuz birçok kere e, S T B ile, e, neler yediğimi veya bir rakipteki S T B'ye neler attığımı görmüşsünüzdür birçok kere diyorum. Tankımızın kafa zırhı mükemmel değil ama böyle bakın bu Hori tabi affetmez abi Hori. O yüzden sürekli sağa sola böyle kıçı kıvırmalı, kafayı sağa sola çevirmeli oynamaya devam ediyoruz. Ne olursa olsun.
Kafa zırhımız iyi değil ama çok eğimli olduğu için çok fazla atışları sektirebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi on bir derece büyük bir derece, yüksek bir derecesi. Bu yüksek dereceyi kullandığınızda topu, e, rakip sizi daha tam göremeden bile siz rakibi atışlarınızı sağlayabiliyorsunuz. Zaten bu replay'i almamdaki en büyük sebep orta tarafta yüz on üçe karşı oynadığım oyundu. Burada kendimi çok az göstererek, çok az göstere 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 oyunlarımı kurdum. Sonrasında tankımın D P M'inin nerf'ünü size burada göstermek istiyorum. Bakın o kadar oyunda aktif oynadım, oynadım, oynadım ama daha dört bin dört yüz hasara yine gelebildim. Ve çok da fazla atış ıskalamadım aslında. Ama burada D P M'nin gerçekten nerflendiğini hissediyorsunuz ama bu tankı dengelediğini söylemem gerekiyor. Yani tankı evet tabii ki sonuçta bir nerf yedi ama bence S T B olması gereken şekilde olmuş ve gerçekten ikinci sırada olmasının sebebi şu. Abi S T B tam bir medium tank. Medium tank nedir? Abi ağır tank kadar hantal olmasın, tamam mı? Biraz hızlı olsun ama light tank kadar da olmasın. Tamam. Zırhı bir light kadar hiçlikten oluşmasın ama bir ağır tank gibi de olmasın. Yani her şeyin adı üstünde zaten. Her şeyin ortasıdır. S T B şu an gerçekten her şeyin tam bir ortası olmuş diyebilirim. Bu sebepten ben gönül rahatlığıyla, bakın evet çok büyük nerflediğinin farkındayım. Ama gönül rahatlığıyla ben burada S T B'yi ikinci sıraya koymak istiyorum. Ve sıradaki son tankımıza geçelim. Evet, kasılmasını ilk tavsiye ettiğim tankımız burada E elli M olacak. Çünkü gerçekten E elli M buff üstüne buff üstüne buff üstüne buff alıyor. Hani elli, E elli M en son ne zaman nerf aldı onu bile hatırlamıyorum gerçekten. Çünkü sürekli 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 buff alıyor burada. Burada en son aldığımız bufflarda yükleme süremiz neredeyse yarım saniye bufflanmıştı. Mermi hızımız bayağı bir düşmüştü. Üzdü bizi. Reaktif zırh eklenmişti. Zırhımız güçlendirilmişti. Bakalım zırhımız nasıl güçlendirilmiş. Burada kule yan taraflarımız yüz beşten yüz on dörde, yan zırhımız, neyse okumayayım, başınızı şişirmeyeyim. Burada değerler yazıyor, merak edenler bakabilir. O zaman maçımıza geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki sen bu oyunda bu, bu tankın neden Ballon d'Or videosunu çekmedin mi? Evet çektim. Zaten sen bu tankı uzun zamanlar boyunca zorbalamadın mı derseniz, evet zorbaladım. Ama bakın demek ki haklıymışım ki Wargaming bu tankı son üç yıldır sürekli buff getiriyor. Sürekli buff getiriyor. Yani bakın ben demiştim demek istemiyorum. Ama demek ki benim zorbalamamda geçerli bir sebep varmış. Demek ki bu tank bir türlü olmuyormuş gerçekten. Ben ne diyordum size? Bu tankın hareketliliği kötü diyordum. Ve Wargaming on nokta üçte bu tankın hareketliliğini buffladı. Sonrasında on nokta üçten sonra ben size ne dedim? Bu tankın zırhı yeterli değil. Düzgün sidescrape yapamıyor demiştim. Ne oldu? Wargaming on bir nokta üçte bu tankın yan zırhını buffladı. Yani, e, abi oluyor yani, bunlar çok zor şeyler değil. Neyse bu maç bu arada tam bir E elli M maçı. Yani tam bir güncel E elli M maçı. Aynı bir önceki maçtaki S T B'de size tankın özelliklerini çok güzel gösterdiğimi düşündüğüm şeyler varsa bu replay'de aynı o şekilde. Burada bir eşek life'lığı görüyorsunuz abi. Bakın burada açıyı düzgün ayarlayamadım ilk başta. Taşa maşa çarptım ve bakın burada E L M'in ön altı çok büyük olduğu için tankım nerede lan benim? Ha, şöyle birazcık çalıya girelim. Ha.
Bakın tankımın ön altı büyük, tankım direkt komple büyük bir tank olduğu için burada tam olarak ön altımı kapatamadım ve iki atışın ikisini çok rahat şekilde yedim. Bu bir tamamen benim hatam bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Tankı düzgün bir şekilde açı vermeniz lazım. Onu da zaten şimdi göreceksiniz. Eylem gerçekten şu an olmuş abi. Tanka sadece D P M buff'ı ve zırh da değil, üzerine bir de reaktif zırh eklemişler ve bakın fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben şu an eylemi sürgüyle oynuyorum. Ben önceden eylemi deliş arttırıcıyla oynardım ve daha önce de çok birçok kere söylemiştim. Genellikle böyle belirli bir noktada sabit oynadığım mediumlar varsa, yani daha çok rotasyon atmak üzerine değilse, mesela Leopard değilse, mesela C S altmış üç değilse, bir eylemsem, bir Patton'sam genellikle deliş arttırıcı kullanırdım. Ama bu medlerin birçoğu D P M nerf yediği için deliş arttırıcıdan artık vazgeçmek zorunda kaldım ve sürgüye geçtim. Ama eylemde D P M'imiz bufflandı. Bufflandığı halde ben burada sürgü kullanıyorum. Normalde burada hani D P M'in nerflendi Patton'da ne yaptım? Sürgüye geçtim. S T B'de ya tankın adını, doğru adını unutmuşum S P T diye diye. <laughs> S T B'de tankımızın D P M nerflendi, ne oldu? Sürgüye geçtim. Ama eylemin D P M bufflandı ve ben burada yine sürgüye geçtim. Neden? Çünkü abi eylem şu an net şekilde mad killer bir tank. Yani rakipteki medium'un ağzına gözüne böyle namlu sokmalık bir tank gerçekten. Bunu hayal edin bu arada, evet. Tam öyle bir tank olmuş. Çünkü tankımızın artık yan zırhı paletten her şeyi yemiyor. Düzgün açı verdiğinizde çok da güzel atışlar sektirebiliyorsunuz. Ve bu sadece mouse'un kötü bir oyuncu olmasından dolayı değil. Burada sadece mouse'la sektirmedik zaten. Ama artık her palet çarkına gelen atışı yiyen bir tank değil. Artık paletin aralarına giren her atışı yiyen bir tank değil. Evet, önceden sektiriyordu ama tankımız side yaptığında benim eyleme en böyle nefret ettiğim özelliği, evet şu açıda bakınca eylem sektiriyor mu? Evet sektiriyor ama nasıl sektiriyor? Şuradan sektiriyor. Yan zırhından, çarktan, palet aralarından falan yiyordu. Artık bu olay çok daha azalmış ve sonunda artık eylemle rakipteki mediumlara karşı rahat şekilde bir hull line yapabiliyorsunuz. Pardon, özür dilerim. Side scrape yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda fark ettiyseniz ben burada can yerine yine zırh verdim. Çünkü eylemin kule zırhı fena değil. İdare eder bir kule zırhı var. Ama bu siz burada artık eylemi zırh e, arttıran donanımı kullandığınızda hem yan zırhınıza ekstradan bufflanan yan zırhınıza yüzde dört katıyorsunuz. Pardon, artık yüzde üç oldu. Evet, yüzde üç katıyorsunuz ve kulenize yüzde üç katıyorsunuz. Eğer rakibinizde bir medium tank varsa ve o medium tank böyle Sheridan değilse ve aynı zamanda deliş arttırıcı kullanmıyorsa sizin kulenizi delemiyor. Bu yüzden eylemde ben burada donanım kullanmayı tercih ediyorum. Ben bu arada galiba göstermedim donanımları, maçtan sonra göstereyim size. Eylem şu an tamamen bir Mad Killer olmuş. Peki neden birinci sırada? Tamam, Mad Killer olmuş falan ama bu tank çok büyük. Bu tank o kadar da kıvrak bir tank değil. Evet, maksimumuzu altmış bu arada bu maçta Açımızı verdik, sonrasında o noktayı bıraktık, adam kovaladık. Sonrasında o adamı kovaladığımız yerden çıkıp en baştan map'in başka bir yerine gittik. Yani eylem artık hem hızlı, evet bakın hala hareketli bir tank değil ama hem hızlı hem de sektirebilen bir tank haline gelmiş. Bu arada mouse attığım taşları da gördünüz. Eylem'in topu eskisi kadar olmasa da hala güzel işler yapabiliyor. Buradan mouse attığım taşları gördünüz zaten ve deliş atlayıcı kullanmıyordum bu arada, tekrardan hatırlatayım. Eylem neden birinci sırada? Çünkü abi artık eylem ilk kasılması gereken medium tank olmuş. Çünkü hem sektirebiliyorsunuz hem evet mükemmel bir hareketliliği olmasa da tankın hızıyla ilk defa medium kasacak olan kişiyi burada zorlamıyor veya e, ona zırhıyla bir şeyleri tolere edebiliyorsunuz. Hızıyla böyle bunaltmıyorsunuz. Topu fena değil. Evet, deliş atıcı kullanmasam da burada rakipteki mediumların böyle ağzına gözüne girip reaktif zırh falan açıp böyle inanılmaz agresif oyunlarda böyle size hata telafi ettirebiliyor ve böyle bir anda beş, neredeyse beş bin hasarlara gelen, iki bin beş yüz sektirmelere gelen bir maç çıkarabiliyorsunuz. Eylem benim gözümde artık olmuştur ve sonunda artık daha ortalamanın birazcık daha, hala bu arada mükemmel bir tank değil Eylem ama artık kötü bir tank değil. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ben bu arada Eylem'i biraz fazla övdüm galiba ama <laughs> sebebi şu. Ben bu tankın neden balon videosunu çektim? O tamamen bu yüzden. Hani artık net şekilde söylüyorum. Eylem bir balon değil. Bu balonu patlatmış Wargaming ama iyi anlamda patlatmış. Artık düzgün iyi bir tank haline getirmiş diyorum Eylem'i. Ve buradan da hocam Eylem'in hemen size donanımlarını göstereyim. Ben burada Eylem'in donanımlarını bu şekilde kullanıyorum. Yani zırh yerine siz canla takabilirsiniz. Tabii ki size kalmış. Ama ben zırhı tavsiye ederim. Böylelikle full olana geçtiğinizde özellikle sizi deliş arttırıcı kullanmayan mediumların hiçbiri delemiyorlar. Neredeyse hiçbiri sizi delemiyor. Kule zırhınızı daha efektif kullanıyorsunuz. Ama yine iyi alan, iyi eğim alan kişi sizi asla zorlamadan kulenizden deler. Özellikle deliş arttırıcı kullanan kişiler hiç zorlanmazlar. Yine de burası sizin seçiminize kalmış. Deliş arttırıcı yine kullanabilirsiniz. Sonuçta D P M'iniz bufflandı ki ben eylemin D P M'i bufflanmadan önce zaten deliş arttırıcı kullandım. Ama artık şu an tamamen benim eylem oyun mentalitem rakip medene yapış, böyle onu ez geç, böyle deep yap, ağzına gözüne reaktif, böyle adamdan böyle iki yüz hasar ya, böyle bütün remini at, hasarını at, tara tara, böyle tamamen böyle hayvani bir oyuna dönüştü zaten benim gözümde eylem. Ee, o yüzden ben burada eylemi birinci sıraya koydum. Benim ilk kasılmasını önerdiğim medium tanklar sıralamam bu şekildeydi. Artık uyarsınız uymazsınız size kalmış. Sizin ilk kasılmasını önerdiğiniz medium sıralamanız nedir? Onu da yorumlara yazın, merak ediyorum. Tartışalım beraber.
Peki neden diğer medium tankları ben bu listeye almadım? Patton listede, Eylem listede. Leopard'ı almadım çünkü zaten birçoğunuzun anlayacağı üzere Leopard oynaması çok zor bir tank. Ne kadar çok iyi bir tank da olsa benim gözümde, birçoğunuzun gözünde de olabilir. Ama oynaması çok zor. T altmış iki A'ya hadi değinelim, hadi ayıp olmasın. T altmış iki A listede yok çünkü ben bu tankın ilk kasılması gereken tanklar olduğunu düşünmüyorum. Sebebi ise Yani şu an bu tankın bir karakteri yok. Yani şu an bir gelişim aşamasında bir motor boost bir şeyler eklendi ama gerek yok abi. yüz kırk aynı şekilde çok güzel bir light tanktır benim gözüm. Ne kadar üzerinde bir medium işareti yazsa da çok güzel bir light tank gibi oynayabilirsiniz ama biz bir medium tank arıyoruz. kırk iki sıfır iki yok çünkü hash mermi kullanması, e, böyle birazcık beceri isteyen bir şey ve, e, en azından oyunda belirli bir bilgiye sahip olmanız gerekiyor hash mermiyi kullanmak için. Aynı zamanda hiçbir şekilde sektirememesi ve en önemlisi yine hash mermisinden dolayı bu listeyi almadım. S T B'miz listede. yüz yirmi bir aslında bu listeye girebilecek tanklar arasında sayılabilirdi ama artık güncelleme sonrası aldığı büyük nerfler ve e, topunun böyle sürekli sürekli durdurarak ateş etmeyi zorunda bırakmasından dolayı yüz yirmi bir bu listede yok. Murat yani neredeyse Leopard kadar, hatta belki Leopard'dan bile zor bir tank olabilir şu an. O yüzden bu listeye almadım. Proje altmış beş güncelleme sonrası fena olmadı diyorlar. Daha oynamadım bu tankı ama bu tank ne kadar iyi olursa olsun bir medium tank olarak bence, e, hani zırhsızlığından dolayı ve şarjörlü olduğundan dolayı aynı zamanda hani bu listeye almak istemedim. T V P'yi oynadım bu arada. Tek oynamadığım tank şey Leopard bu aralarında. T V P yani şu an hem iyi bir tank değil hem de oynaması çok zor. Hani dört tane merminiz var, yirmi saniye reload'unuz var. Oyundan yoksunuz. Anlayacağınız üzere bu tankı bu yüzden almadım. C S aslında güncelleme sonrasında bayağı tatlı hale gelmişti. Peki neden listede yok? Yine de bence S T B ve Patton tankı bu tanktan çok daha iyi. Çünkü bu tankın böyle güçlü bir yanı yok şu an. Ee, zaten arda arda beşi gelecek, e, C S altmış üçün. O zaman daha detaylı konuşuruz ama herhangi bir güçlü kılınan yanı yok bu tankın. O yüzden listeye almadım diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.